Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehdi Dogan. Bugün sizlerle Hiveos'ta RX ekran kartlarının modlamasını yapacağız beraber. Bu modlama RX serisi 570, 580, 590 ve 470, 480, 490 yok herhalde. 480 serileri için geçerli arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken elimizde Polaris BIOS Editor adlı bir uygulamamız gerekiyor. Uygulamanın son sürümü şu anda 1.7.5. Bunu buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Google'a Polaris BIOS Editor yazdığımız zaman en üstte çıkan. Ondan sonra çiftliğimize giriyoruz. İkinci çiftliğimize geçelim. Evet, şu anda iki tane 4 GB RX 570 serisi ekran kartı var. Sadece ufak bir overclock ayarı yapıldı ve modlama yapılmadı. 10.29 kazım yapıyorlar şu anda. Evet, bunun için öncelikle ne yapacağız? Bunların BIOS'unu indireceğiz. BIOS'unu indirdikten sonra az önceki indirdiğimiz Polaris adlı uygulamayla modlama işlemini yapıp tekrar geriye yükleyeceğiz. Evet, şu anda sıfırla başlıyoruz. Çiftliğe de, yani uygulama üzerine de, BIOS'un içine de BIOS'unu kaydetmesini istiyoruz. Ve uygulamayı indire basıyoruz. Evet. Buraya tıklayıp buradan indiriyoruz. Evet, şu anda uygulamamız indirildi. BIOS'umuz indirildi ekran kartının. Bu orijinal BIOS'u. Bunu bir yere yedeklemeyi unutmayalım. BIOS'un içerisine atıyorum. Şuraya orijinal RX 470 BIOS diyelim. X 570 4G ve BIOS. Evet, bunun içine atıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda ekran kartının orijinal BIOS'u bu. Bunu nasıl modlayacağız? Hemen ona geliyorum. Evet, Polaris BIOS editörümüzü açıyoruz. Evet diyoruz. Open BIOS nereye kaydetmiştik? Masa üstünde. Hiveos'ta orijinal 470. Evet. Şu anda BIOS'umuzla ilgili tüm veriler, tüm bilgiler burada arkadaşlar. Bizimse yapacağımız sadece sağ en alttaki One Click Timing Patch diyor. Buna tıklıyoruz.
Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Pro versiyonu satın almak istiyor musunuz diyor. Hayır diyoruz. Evet, modlama işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Save as diyoruz. Farklı olarak kaydet. Bir geriye. Evet, RX 4570 modlu 4 GB olarak bunu kaydettik. Evet, işlemimiz şu anda bitti. Bunu buradan kapatabiliriz. Evet, şimdi BIOS'a geri dönüyoruz. Evet, şimdi Flash BIOS yapacağız arkadaşlar. Öncelikle dosyamızı seçiyoruz. Masa üstünde HiveOS'un içerisinde modlu 4 GB ROM görüyorsunuz. Bunu iki kere tıklıyoruz. Evet, buraya geldi. Hangi karta yazalım? Şimdilik sıfıra yazalım. Bunu her halükarda yazmaya zorla hiçbir şekilde durma diyoruz arkadaşlar. Bunu da işaretliyoruz. AMD ekran kartımız ve yükleye basıyoruz. Evet, şu anda upload yapıyor. Evet, şimdi yeniden başlatacağız. Evet, yenilemeye bastık. Bakalım cihazımız kazıma başladı mı? Hayır, henüz yeniden başlamadı. Bekliyoruz. Evet, şu an yeni başlıyor. Modlama işlemi yaptıktan sonra şu değerleri biraz daha yükseltebiliriz arkadaşlar. Benim bu 1170'leri falan kurtarıyor. Hafıza da RAM hızları da 2100'e kadar çıkabiliyorum. 18 MH kazdırmıştım ben daha önce bu kartlarla. Evet, bakalım şimdi tekrar o değerlere çıkabilecek miyiz? 9'la başladı orijinal haliyle. Mod yapmadan önce direkt overclock yaptım, overclock yaptım. Overclock'la 10.30'lara çıktı. Yani 1-1.5 MH arttı. Evet, şimdi modlama yaptık bakalım. Modlama artı overclock'la hangi değerleri alabileceğiz? Evet, şu anda henüz kazım başlamadı. Bekliyoruz.
Evet, şu anda kazım başladı. Birazdan daha da yükselecek arkadaşlar bu değerler. Şu anda 3'e 4. Evet, yenilemeye devam edelim. Evet, bakın. Alttaki sadece overclock yapılmış. Üstteki modlanmış hali 10'a 12.4 oldu. Evet, burada da popüler ayarlar var arkadaşlar. Buralardan da değerlere bakarak, bunları uygulayarak cihazınızın kaldırıp kaldırmadığını seçebilirsiniz. Bakın burada 1100'e 2000, 1150'ye 2050 gibi değerler görüyorsunuz. Ben 1170'e 2100 daha önceden olmuştu ama şimdi olacak mı bilmiyorum. Deneyeceğim. 1170'e 2100 uygulayalım bakalım. Evet, modlamış olduğumuz ekran kartının ısısı daha yüksek, daha düşük arkadaşlar, görüyorsunuz. Hem 12 MH ile kazım yapıyor hem de 58 derecede. Modlanmamış hali 10 MH kazım yapıyor ve 68 derecede daha yüksek ısıda çalışıyor. Evet, bakalım ayarları gönderdik. 12.42'nin üstüne çıkabilecek miyiz? Evet, Team Redminer yeniden başlat diyor. Eğer kaldırmadıysa bu bir döngüye, kısır döngüye giriyor. Sürekli yeniden başlatıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. 1150 çekirdek hızı, 2050 RAM hızı. Ben bunları daha önce 1170'e 2100'de çalıştırmıştım ama şu anda kaldırmadı. Ve daha önce 18 MH kazıyordu. Demek ki günden güne zorluk derecesi artıyor. Zaten burada da uyarıyor. Artık 4 GB RAM'li ekran kartları bu iş de gitgide düşecek ve en sonunda yaktığı elektrik fiyatını kurtarmayacak. Modsuz hali 10.21 MH, modlu hali 12.89.